Merhabalar arkadaşlar. Bugün babam babamın bana aldığı Labubu'yu açacağız. Gerçekten içinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. İçinden çıkacaklar bunlar. Burası Secret, yani özel seri. Benim istediğim şu look, yani mor olanı. Ama hepsi de çıksa bence bir şey olmaz diye düşünüyorum. Yani hepsi güzel. Şimdi açıyorum. Şöyle arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Çok güzel. Açılıyor da. Evet, şu anda açtık. Arkadaşlar çıktı. İnanmıyorum, çok tatlı. Şöyle hislerinden bakayım. Şöyle bir hissedeyim. Mor gibi, yeşil, mavi. Bilmiyorum. Şimdi nereden açılıyor? Şimdi açacağız. Şuradan. Arkadaşlar şu anda inanmıyorum. Siz de görün. Çok güzel bir renk çıktı. Arkadaşlar çok tatlı. Kafası dönüyor değil mi bunun? Dönüyor. Çok tatlı. Böyle. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ben bunun paketini de saklayacağım. Ay, içinde bir şey daha var. Bir dakika. Arkadaşlar içine love atmışlar nedense. Bilmiyorum ama çok tatlı. Ben bunu asacağım bir yere gerçekten, çantama. Dönüyor değil mi bunun kafası? Ha, tamam. Evet arkadaşlar, çok tatlı gerçekten. Bay bay. Labubum da bay bay desin. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.